Evet arkadaşlar merhabalar. Yine e, motorlar üzerinden e, gitmeye devam ediyoruz. E, motor nedir kavramını tanımlamıştık. Motor e, motorun tanımını yaptık. Daha sonra elektrik motorlarının tanımını yaptık. Çünkü biz daha çok elektrik motorları üzerinden gideceğiz. E, yaptığımız çalışmalar, yaptığımız uygulamalar elektrik motorları ile alakalı. Yani elektrik enerjisini mekanik enerji, hareket enerjisine çeviren motorlarla alakalı. Şimdi e, geçiyoruz. E, bir motor tipine geçeceğiz. Elektrik motorlarını D C doğru akım motorları ve A C yani alternatif akım motorları olarak e, iki grupta toplamıştık. O zaman e, bunlardan e, D C motorları inceleyelim. Şimdi biz benim alanım, yani uzmanlık alanım daha doğrusu elektronik olduğu için biz elektronikte ağırlıklı olarak D C motorları yani doğru akım motorlarını kullanıyoruz. Dolayısıyla doğru akım motorlarından bahsedeceğiz. Şimdi doğru, bir doğru akım motoru nasıl e, çalışır onu burada anlatacağız. Esasında ana odak noktamız o olacak ama öncelikle şunu söyleyeyim. D C yani Direct Current doğru akım motorlarının ilk doğru akım motorları ile ilgili ilk bilmemiz gereken özellik bu motorların adı üzerinde zaten doğru akımla yani D C akımla, D C gerilimle çalışıyor olmaları. Şimdi burada bir, biz bir fırçalı motor üzerinden gideceğiz. Yani fırçasız motorlarda da esasında benzer şeyleri anlatacağız. Tek farklılık fırçasız motorlarda fırça dediğimiz yapılar yok. Dolayısıyla önce fırçadan başlayalım. Fırçanın ne olduğundan bakın. Motorumuzun, e, şu shaft mill ve şu shaft mill'i tutan, e, rulman veya burada herhangi bir yapı olabilir. Bu yapıya monte edilmiş iki tane uç görüyoruz. Bunların bir tanesi artı, bir tanesi eksi. İşte bu artı ve eksi uçlardan biz motorumuza doğru akım veya doğru gerilim uygulayabiliyoruz. Bu, e, doğru akım yani doğru akım ya da doğru gerilim uygulayabildiğimiz metal, e, parçalara, bu metal uçlara fırça diyoruz ve bunlara da üzerinde fırça bulundurduğu için bu motorlara da fırçalı motor diyoruz. Dolayısıyla biz fırçalı D C motoru burada bir anlamda anlatacağız çalışmasını. Şimdi fırça üzerinden manyetik alan içerisinde bulunan bobinlere bir elektrik enerjisi iletiliyor. Yani şu artı ve eksi uçtan doğru akım uyguladık. Ve buradan şu içeride bakın, e, bobinler var. Sarılı, sarılmış bobinleri görüyorsunuz. Bu bobinlere bir elektrik akımı iletiliyor. Bu elektrik, e, bu bobinler yani belli sayılarda, belli sarım sayılarında sarılmış olan bobinler rotor dediğimiz bir parçaya, parça üzerine sarılmış durumdalar. Şimdi bu rotor dediğimiz parça Ne oluyor arkadaşlar? E, motorun etrafında bakın bir N bir de S kutbunu mıknatısın manyetik alanını ifade eden stator dediğimiz bir yapı var. Şimdi buradan bizim fırça, fırça üzerinden uyguladığımız doğru akım ya da doğru gerilim elektrik akımı buradaki bobinler üzerinden geçiyor ve bobinlerin etrafında bir manyetik alan oluşturuyor. Bu fizikte e, görülen, fizikte anlatılan esasında e, kanunlardan, e, teorilerden, kanunlardan bir tanesi. Bobinlerin e, ya da iletken bir tel içerisine elektrik akımı geçtiği zaman bobinleri iletken tel olarak düşünelim. Etrafında manyetik alan oluşur. Bu oluşan manyetik alan şurada statorun N kutbuna karşılık N kutbu geldiğinde ve statorun S kutbuna karşılık S kutbu geldiğinde bu N'ler ve S'ler birbirini iteceğinden dolayı bu itme hareketleri birleşti, birleşerek buradaki rotoru, rotor dediğimiz yapıyı döndürüyor. Rotorun dönmesini sağlıyor. Dolayısıyla biz bu vermiş olduğumuz elektrik enerjisini bir anlamda bir dönme hareketine, yani bir mekanik enerjiyi hareket enerjisine çevirdik. Daha sonra bu hareket enerjisi, yani şu rotorun dönmesi, buradaki hareket ne yapıyor? Motorun şu şaft dediğimiz ortadan geçen silindir, şaft ya da mil dediğimiz yapı aracılığıyla ne yapılıyor? Biz bu hareketi başka bir yere, başka bir parçaya, bu örnek olarak tekerlek olabilir veya bir dişli olabilir, bir dişli sistemi olabilir. Bu hareketi biz nereye aktaracaksak bu şaft veya mil dediğimiz e, parçayla şu rotorun dönme hareketini tekerleğe veya bir e, dişli, diğer nesneler dediğimiz dişli ya da dişli sistemine veya başka bir parçaya biz bu hareketi aktarıyoruz. Dolayısıyla bir D C motor bu şekilde çalışıyor. Şimdi burada e, bir şey daha söyleyeceğiz. Onu da ayrı bir videoda anlatmak istemiyorum esasında. Onu da burada vurgulayalım. Şimdi biz daha çok D C motorlardan bahsedeceğimizi söylemiştik. Şöyle biraz e, geri alayım. Elektronik e, ise çalışma alanınız, elektronik aygıtlarda ve robot uygulamalarında, mekatronik uygulamalarında genelde üç tip motor kullanılmakta. Bunlardan bir tanesi D C motor, az önce anlattık, bahsettik. Step motor ve servo motor olmak üzere üç çeşit e, motorumuz, üç tip motorumuz bulunmakta. E, bu, bu videoda size D C motorlardan e, bahsettik. D C motorlarla ilgili başka videolarım da gelecek, başka videolar da olacak. Kanalımda, YouTube kanalımda step motorlar ve servo motorlarla ilgili daha öncesi, daha önceden videolar çekmiştim. E, bilginiz olsun. O videoları izleyerek o motor tipleriyle, motor çeşitleriyle ilgili de bilgi sahibi olabilirsiniz. Evet, bu videoda D C motorlardan bahsettik. D C motorların çalışma prensibini anlattık. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.